Bugün kameranız yoksa, iyi bir yayın cihazınız yoksa, iyi bir yayın yapamıyorsanız, iyi bir eğitmen olamıyorsunuz. Hani bize sorarlar ne iş yaparsınız? Her şeyi yaparım deriz. En büyük yanlış budur. İnsanın en büyük yanlışlarından bir tanesi her şeyi yaparım diyen insanlarla karşılaşmanızdır. Çünkü bir insan her şeyi yapmaz. Hoş hoş, hoş bulduk. Ya bize kendinizden kısaca bahsedelim. Evet sevgili değirmen izleyicileri adım Sinan Bayraktar. 1970'li yıllardan bu yana çalışma yaşamı içinde olan bir arkadaşınız. Ee, 70'li yıllardan bugüne Türkiye'nin bütün bu değişimlerini izliyorum. Devam ediyor. Allah sağlık verdiği müddetçe de devam edecek. Çok kısa anlatayım. 22 yılı finans sektöründe geçti. Bankacıydım. Burada üst düzey bir yönetici olarakken ayrıldım kendi isteğimle. Bir holdingin yönetimine geçtim. Real sektör denilen çalışma yaşamı için. Tekstil elektronik, bankacılık, büyük bir sektör, büyük bir holding. Beni tanıyanlar bilir. Orayı da 9 sene yönettim. Sonra kendi bireysel serbest çalışma alanlarımda akademik çalışmalara döndüm. Orada akademik çalışmalar için doktora ve TRT çalışmaları yarım kalmıştı. Tamamladım onları. Üniversitelerde ders vermeye başladım. Serbest danışmanlık, eğitmenlik, kitap yazarlığı gibi faaliyetlerim var. 4 tane yazılmış kitabım var. 5.si çıkıyor inşallah. Bu ve benzer konularda yani iş hayatı, çalışma yaşamı, geleceğe kurgulama açıları bilgilerimi gelecek nesillere aktarmaya çalışıyorum. Siz değerli izleyicilere de bu konuda bilgiler vermeye çalışıyorum. Bizim konumuz geleceğin meslekleriyle alakalı olacak. Siz de... 70'li yıllardan beri hala sektöre bir Geleceğin sektörüne dair, mesleklerine dair neler var ve bizi neler bekliyor? Şimdi tabii dünyanın gelişimine şöyle çok kısa baktıracağım sizi bu sorunuzun karşılığında. Dünya nereden geldi, nereye gidiyor? Diyeceksiniz ki milyar yıldır yaşıyor musunuz? Ama milyar yılı tasarlayarak konuşuyorum. Yani oralardan bu yana insanlık çok farklı yerlere gitti. Dünyanın kırılma yılları vardır, kırılma yaşamları, devrimleri vardır. Yani dört tane esas devrimi vardır, sektörü vardır. Vardır. Hani Endüstri 4.0 diye tartışılıyor şimdi. Birincisi o taş devrinden gelen, ikincisi elektriğin buharlı sistemler, üçüncüsü elektrik, dördüncüsü de e, bilgi işlem yani bilişim sektörleriyle Endüstri 4.0. Şimdi beşincisi yapay zeka sistemleri geliyor. Bu sistemleri incelediğiniz zaman dünyanın kırılma yıllarından bir tanesi de 1980'li yıllar. 80'lerde yani bizim Türkiye'nin de siyasal açıdan kırıldığı yıllar oralar. 1980'lerde mikroçip teknolojileri, bugün de aynı şey konuşuluyor çip krizi var ya mikroçiplerin 1980'lerden sonra bulunması ve teknolojiyle iletişimin farklılaşması 1984'lerde yazılımların örneğin Microsoft'un devreye girip Windows'un çıkması bence devrim olarak bugüne kadar bizi getirmeye çalışıyor getirdi de biz bunları yaşadık yaş kuşağı olarak çok farklı şeylerden geldik yani ben sevgili genç arkadaşlar manuelden gelip elektroniğe geçen bir kardeşinizim. Yani manuel sistemlerde yani elle rakamları toplayıp hesap makinesinin olmadığı çarpım kerat cetvelini kafamızdan kurguladığımız yıllardan bugüne geliyoruz. Bugün artık dünya çok değişti. Çok farklı yerlere gidiyor. Meslek tanımları da değişti. Yani dün iş sayılamayacak, hayalini kuramayacağımız birçok şeyi bugün iş tanımına koyacağız. Onları konuşacağız. Yani ileride neler olacak, nerelere doğru gidecek bir dünya. Çok da hızlı gidecek, ne şekilde gidecek onları konuşmamız gerekiyor. Yeni meslek tanımları var. Evet. Onları da tek. Evet. Yeni Şimdi mesela kavramlardan bir tanesi E kavramı geldi. Elektronik yani e ticaret, e dijitalleşme. Bir e kelimesi bütün mesleklerin önüne gelmeye başladı. E yazılım, e posta, işte e-mail dediğimiz şeyler. Hepsi e'nin önünden arkasına doğru sıralanacak. Burada çok değişik şeyler göreceğiz. Dijitalleşme dediğimiz yani öyle çok basit bir kavram değil. Tarihi söyledim size. Biz 1990'lardan 93'lerden sonra interneti tanıdık. Ve internet olağanüstü bir teknoloji olarak karşımıza geldi ve dünyayı şekillendirmeye devam ediyor. Daha da şekillendirecek. Wireless sistemler, Bluetooth teknolojileri. Bunlar farklı meslekleri çıkardı. Mesela bir tanesi çok önemli bir meslek. Yazılım sektörü. IT dediğimiz BT. Bilgi teknolojileri sektörü. Çok ileriye gidecek. Daha da gidecek. Nasıl gidecek? Bugün onların şey sistemlerini yani hani İngilizce tabiri ile software, hardware, hardware mekanik sistemleri ni yürütenler, işletim operatörleri ve bunları kurgulayanlar bir meslek sahibi oldular para kazanıyor. Eskiden tesisatçılar para kazanırdı, fayansçılar bilmem neciler inşaatta. Şimdi bunlar para kazanıyor. Hatta en iyi dostlarınız, bunları kurgulayan kişiler, bunları yapan kişiler. Bir bilgisayarcı sizin en iyi arkadaşınız oluyor. Neden? İhtiyacınız var. Yazılım yapanlar, yani yeni bir şey üretenler, yeni teknolojilerle yapay zekaları koyanlar, yeni meslek tanımlarına geldiğim milyarlarca dolar. Hatta biraz daha ileri gideyim, oyun yazanlar biraz daha ileri gideyim. Türkiye'de çünkü 2 milyar dolarlık oyun yazıldı. 2 milyar dolara satıldı. Öyle meslek tanımları gelecek ki artık e-ticaretin altında şekillenmeye başladı. Taşımacılık, lojistik, kargoculuk, bunları yürüten sistemler, onu getir bunu getiren sistemler. Adları belli ve çok büyük e, teknolojik altyapılarıyla çok kısa sürede çok büyük değer üretmeye başlayacaklar ve bunların altında yeni meslek tanımları gelecek. Örneğin bunlara bağlı mesela son gelişen bir meslek var depo yöneticiliği, lojistikçilik ve depo yöneticiliği. Örneğin çok büyük bir dağıtım firmasının deposunu bölgesel olarak kiralayarak siz dağıtım yapabiliyorsunuz ciddi bir gelir aktarımı yapıyorlar. Siz organizasyonu yapıyorsunuz. Genç arkadaşlar, 24-25 yaşında arkadaşlar bu konuları incelediği zaman görecekler. Onların bölgesel dağıtım şeylerini üstleniyorlar, yapılarını üstleniyorlar. Yani partner oluyorlar onlara. İyi gelirler elde etmeye başladılar. Bir tanesi bu. İleriye dönük bununla gelişen teknolojilerin anında mesleki yan sektörler gelişmeye başladı. Örneğin eğitim bir sektör olarak bilinir, sektördür. Ama eğitimi geliştirmek için burada da teknoloji devreye geldi. Bugün kameranız yoksa, iyi bir yayın cihazınız yoksa, iyi bir yayın yapamıyorsanız iyi bir eğitmen olamıyorsunuz. İyi eğitmen olmanın, iyi para kazanmanın yolu şöyle ayakta konuşarak bir şeyleri anlatmaktan geçecek. Hareketli, dinamik bu işi öğreneceksin. Bu işi öğrenmenin yolu yeni meslekleri tanımakla geçer. Adı da inovasyon. İnovatif değerler. Yani kenarına kuş kondurmanız gerekiyor. Her meslekte var. bu. Bugün hangi mesleği yaparsanız yapın, o işi aşkla ve şekle yaptığınız zaman yeniliyorsunuz, yeni bir şeyler ortaya çıkarıyorsunuz. Yeni ne var dediğiniz zaman ileriye bakacaksınız. Bugün internet size her tür yeniyi anlatabiliyor. Orada bulacağınız, üreteceğiniz değerler uluslararası değerler de olabilir. Örneğin uluslararası ticaret. Yani dünyanın her tarafına bir şey satabiliyorsunuz. Çok basit. E lisan bilmiyorum hocam. Lisan bilmenize gerek yok. Bilmenize gerek var tabii yani bu kelimeyi parantez içinde söyledim. Bileceksiniz. Ancak çevirilerle dünyanın her tarafına ürün gönderip satabiliyorsunuz. Bugün köyünüzdeki bir ürünü tanıtma olanağına sahipsiniz. Yani bugün annenizin ürettiği bir şeyi çok rahat bir şekilde paraya çevirme olanağınız oldukça yüksek. Bunlar teknoloji sayesinde olacak. Yani teknoloji bizi yeni mesleklerle tanıştırıyor. Peki teknolojiden e var tabii. Taşımacılık var. Mesela taşımacılık yeni bir meslek olarak geldi. Bir ara bahsettim lojistik sektörü. Hakikaten bir şeyi bir yerden bir yere götürmek çok önemli bir meslek tanımına girmeye başladı. Eskiden kamyonculuktu. Bugün lojistikçilik oldu. Yani taşıma sektörü, nakliye sektörü çok ileri bir meslek tanımına girmeye başladı ve üniversitelerde lojistik bölümleri açılmaya başladı. Önemli bir meslektir. Ha bugün bakın tıp okuyun, doktor olun. Eğer orada bir alan şeyi yapmazsanız, ihtisas yapmazsanız başarılı olamazsınız. Örnek veriyorum. Cerrahi seçtiniz. Sadece genel cerrah adıyla cerrahlık yaparsanız çok para kazanamazsınız. Kazanırsınız. Ancak kulak cerrahi, göz cerrahi, estetik cerrahi, burun cerrahi, el cerrahi gibi cerrahların tanımını yaparsanız başarılı olursunuz. Yani meslekler alt gruplara ve ihtisaslara ayrıldı. Bütün her şeyde var. Bugün ne yaparsanız yapın ihtisaslaşın. Ben genç arkadaşlara hep şunu söylüyorum. Benim öğrencilerime de şunu söylüyorum. Odak noktanızda tanımlarınızı özel tanımlara getirmeniz lazım. İhtisas. Ben şunu yapıyorum diyeceksiniz. Hani bize sorarlar ne iş yaparsınız? Her şeyi yaparım deriz. En büyük yanlış budur. İnsanın en büyük yanlışlarından bir tanesi her şeyi yaparım diyen insanlarla karşılaşmasıdır. Çünkü bir insan her şeyi yapmaz. Yapmamalı zaten. Neden biliyor musunuz? Odak noktasını kaçırır. Yani hem karpuz taşıyıp hem kavunu kolunuza alırsanız hem de kafanızın üzerine baklava tepsisi koyarsanız bir tanesi düşer. Olmaz. Ya onu taşıyacaksın ya onu taşıyacaksın. Onun için ihtisas taşıyacaksınız. Hangi meslekte olursanız meslek tanımları aynı. Yani bugün mühendisseniz köprü mühendisi olacaksınız. Doktorsanız özel doktor olacaksınız. Ustaysanız özel usta olacaksınız. Mesela ben tasarım yapıyorum diyeceksiniz. Yeni bir meslek tanımı çıkıyor. Bugün fayansçıysanız tasarım yapmanız lazım. Ustaysanız farklı ustalığı yapmanız lazım. Yani tabiri tekrar söylüyorum. Kenarına kuş konduracaksınız ve onları yapacaksınız. Yaptığınız zaman başarılı olacak. Şimdi sınav dönemi geldi artık. Arkadaşlarımız üniversiteye geçiş aşamasına geçecekler. Sizin de bir oğlunuz olsaydı üniversiteye geçecek ya da bir sektör atılacaktı. Hangi bölümü seçmesini isterdiniz? Ben kendi yakınlarıma hep şunu söyledim. Bilgi teknolojileriyle yakın meslekleri seçin. Bilgi teknolojileri yani BT. İngilizcesi intelligent teknolojiler, akıllı teknolojiler, IT, yazılım teknoloji. Bilgi teknolojilerle ilgili hangi bölümü okursanız size mesleki olarak para kazandıracak. Şunu da söylüyorum. Bugün mühendis olabilirsiniz, işletme bilgisine sahip bir mühendis değilseniz başarılı olamazsınız. İşletme bilgisi muhakkak olacak. Mesela finansal okur-yazarlığı olmayan bir meslek meslek değildir. Bugün bütçenizi idare edemediğiniz bir mesleğin tanımına gelemezsiniz. Doğru değildir. Onun için bu meslekleri yan olarak destekleyecek olarak şey var. Hani soru güzel. Kime neyi önerirdiniz? Bugün sağlık hiçbir zaman bitmeyecek olan bir meslek kalıbı. Sağlık ve alt teknolojileri. Örneğin bir tanesi şudur. Medikal teknolojiler, medikal sağlık ürünleri alan, satan, yapan, üreten kişiler olabiliyorsanız başarılı olacaksınız. Çünkü sağlık ve para hiçbir zaman bitmeyecek. İkisi bir arada yürüyecek. Finansal araçlar hiçbir zaman bitmeyecek. Bu da bir meslek tanımına geliyor. Ama sağlıkla ilgili her şeyi üretmeniz gerekiyor. Bakın hiçbir şey bilmiyorduk. Pandemide mikrop kırıcı şeyler üretmeye başladık. Çabuk çevrim yapacak değerlere sahip olmanız gerekiyor. Bu da sizin kendi başarınızla, ama esasında çalışmak ve araştırmak var. Teknolojide başarısızsak eğer hangi dala Teknolojide başarılı olamıyorsanız sevdiğiniz bir dala gitmeniz lazım. Hangi dalı seviyorsanız ona gideceksiniz. Örneğin eğer siz müzik yapmak istiyorsanız müzik yapacaksınız başarılı olursunuz. Bugün müzisyen eğer spor yapmak istiyorsanız sporda başarılı olacaksınız. Siz sevdiğinize gideceksiniz. Hocam benim onunla aram çok yok ben yapamıyorum ama şunu reddediyorum üzerinde çiziyorum. Hocam ben teknoloji kullanmıyorum. Kullanmak zorundasın kullanmadan teknolojiyle bir yere varamazsınız. Yani bugün sizin akıllı zeka telefonunuz yoksa, iPad'iniz elinizde olmayacaksa, bilgisayarınız yoksa, siz interneti bilmiyorsanız bir yere varmanız mümkün değil. Çünkü rakipleriniz sizi bu alanda geçerler. Onun için bunlar yok. Hocam ben elektronik bilmem neye, o mesleklere tabi değilim. O zaman sevdiğiniz mesleği yapın. Sevdiği mesleği yapan insanlar başarılı olurlar. Şunu da tekrar söylüyorum. Herkes üniversite mezunu olmak zorunda değil. Herkes üniversite mezunu olursa yanlış olur. Bugün dünyanın en kalkınmış ülkesi Almanya. Almanya'ya bakın. Almanya milli geliri çok yüksek olan ülkelerin başındadır. Kalkınma modelinin başında teknik adamlarla kalkındığını görürsünüz. Formenler, supervisorlar gibi adamlarla Almanya bir yere varmıştır 1945'ten sonra. Hiçbirinin üniversite beklentisi çok fazla değildir. Yani teknik meslekleri iyi bilmeniz lazım. Yine söylüyorum. Aranıyor, işçi bulunamıyor, usta bulunamıyor. Benim yürüttüğüm bir projede 50 kişilik mühendislik ekibini çalışan bir yatırımda başlarındaki adamın Almanya'da bir meslek okulu mezunu olarak duyduğumda hayretimi gizleyememiştim 95'li yıllarda. Sen dedim mühendis değil misin? Hayır dedi. Ben de teknik adamım ama ben bu fabrikada 30 yıldır çalışıyorum ve bu ekibin başında ben varım dedi. Demek ki sadece okuyarak bir yere varmak esas değil. O mesleğe tanıyarak, o mesleğe bilerek onun uzmanı, onun ustası, onun başarısı olduğu zaman bir yere varmanız kesinlikle doğru. Onun için tüm arkadaşlara sadece üniversite değil, onun altında olabilecek meslek okullarında kendi yeteneklerinize göre bu bileşenleri birleştirecek bir meslek tanımına gelmeniz gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Değirmen izleyicileri zaman zaman bizi izleyecekler farklı kanallarda da izleyecekler. Oralarda bu tip nasihatlerimiz olacak. Oralarda kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama dünya çok hızlı gidiyor. Dünya çok hızlı dönüyor. Aslında normalde fiziksel olarak aynı hızda dönüyor. Saniyeler sapıyor sadece. Ama bu hıza yetişmeniz için sizin de hız yapmanız lazım. Kural değişti. Büyük balık küçük balığı yemiyor. Hızlı balık yavaş balığı yiyor. Hızlı balık olmak zorundasınız. Ağzını da sağlık hocam. Estağfurullah. Sevgiler, saygılar sunuyorum.